Merhaba arkadaşlar. Korku oyunumuzla başlıyoruz. Evde tek başına korku oyunu. Hadi başlayalım bakalım. Kapat kapat şunu. Tamam ya, kapat. Hadi kalkalım biz şimdi. Uyandık şöyle. Şunu dolaba şuraya koyalım, pişirelim bakalım. Ha, sen de piş şöyle. Bir su içelim ya. Boğazımız kurudu iyice. Alabiliyor mu? Allah Allah. <laughs> Şaka gibi suyu alamıyoruz. Ya boğazımız kurudu, su da mı içmeyelim yani? İyi bakalım, öyle olsun. Pişti, tamam. Ha, TV'nin oraya geçiyoruz. Hadi geçelim bakalım. Bir televizyon izleyelim yani. TV'nin değil mi? <laughs> Geçelim şöyle. Ha, şunu da açalım. Ha. Ah, şöyle geç karşına. İzleyelim şunu. Şurada bir tane yiyelim. Oha, biri geçti. Yukarıdan biri geçti. Abi yukarıdan biri geçti. Oğlum şunu da hemen çık çık bırak. At şunu at. Şu neymiş? Alabiliyor mu? Yok. Yukarı biri çıktı abi yukarı. Şunu da kapat da.
Abi yukarı çık. Çık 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 çık. Yukarı hırsız mı girdi? Kim girdi o? Kim o? Ben... Aman birden çıkması karşımıza ha. Abi şurayı kapatsan ya. Eve biri girdi ya. Hadi dersimizi yapalım biraz. Ödev de yaptık. 12.38 gece. Haydi bakalım. Paula gelecekmiş galiba. Tam bilmiyorum da öyle bir şey herhalde. Ne diyor? Ha, kapıyı mı kapatayım? Tamam. Hadi uyuyalım. Amma da çok uyuduk ha. 12.30 muydu saat? Öyle bir şeydi galiba. Şimdi <laughs> yarım saat mi uyumuş olduk? Abo. Abi evin içi daha da karanlık olmuş. Şuraya bak. Şuraya baksana sen. Ha, şunu. Adamın sesi de bir acayip ha. Hiçbir şey göremiyorum ben orada ya. Şöyle yukarıya çıksa.
Tamam yeter abi yeter. Ne diyor, şuna bir tıkla bakalım. Tıklanmıyor. Şöyle gitsem. <laughs> Evin içi acayip karanlık oldu. Şuraya bak. Abi şöyle bir daha bakmak istiyorum. Ulan var ya. Şöyle. Ha bir de TV, televizyonun oraya gidelim. <clears throat> Kapatılmıyor da ya. No sinyal. Buradan görünmüyor. Ya kimse de yok gibi. Abi şurayı bir daha açmak istiyorum. İyi, buradan çıkmasın bir de. Oh, buradan çıkmadı. Oh, çok iyi. Şöyle bir git bakalım sen. İyi ya, buradan çıkmadı karşımıza <laughs> direkt. Abi şurayı kapat kapat kapat. Yavaş yavaş. Lan şöyle de çıkmıyor, görünmüyor. Böyle ses çıkarma be. Aa, diye öyle ses mi niye çıkarıyorsun öyle ses ya? Eve giren kişi, eve giren kişi olur, ben sende şüphe ediyorum bak öyle ses duyunca. Kafayı yemiş gibi. <laughs> Ne oluyor? At şunu şöyle. Aha bir tane daha ne diyor? Hadi.
Abi aşağıya bakalım ne diyorlar. Üf. Herhalde biri bizi gözetliyor herhalde ya. Bakayım. Aa, 4 mesaj. Ya doğru diyor. Aha burada. Kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen? Ananı avradını. <laughs> Bizi gördü, kaç kaç kaç. Abi ben odama kaçayım. Ben odama kaçıyorum. Abi odama kaçtım, ben odama kaçtım. Kaç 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 kaç. Ananı avradını kaç. Çıkmam abi odamdan çıkmam. Oy. Lan polis yok mu polis? Ya çıkmam ben odamdan, yok. Aha geliyor. Kim diyordu bu? Paola sen misin acaba? Aha kapı çalıyor. Aha ses gıcırdıyor. Ana gidemiyorum, orada biri çıktı. Yok yok gelmeyeceğim ben, gelmiyorum. Şaka yaptım. İnmiyorum, şaka yaptım, şaka şaka. Ama aşağı inemem ben, yok. Polis gelmeden inemem ben, kusura bakma. Bekleyeceğim biraz. Bekleyeceğim abi, yok. Bekle be, Allah Allah. Polis gelmeden açmam kapıyı. Ben oradan aşağı inersem bu şuradaki beni yakalar. Baksana nasıl şey duruyor. Abi şöyle yapayım da biz bir anda yakalamaz. Heh, polis geliyor, polis geliyor. Yaşasın, polis geldi, polis. Yes. Şimdi aşağı inebilirim değil mi? Bakayım. Aynen. Hemen açıyorum kapıyı. Evet. Bu oyunun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.